Merhabalar arkadaşlar. Semah ve Deyiş derslerimizin 29.suyla birlikteyiz. Yine klasikleşmiş bir eserin, çok güzel bir eserin dersiyle birlikteyiz. Ervahı Ezelden diyeceğiz. Eserimizi hemen tanıyalım. Si'lerimizi bemol 2 olarak alacakmışız. 1 sekizliğimizi 230'da çalacağız. Yani yüksek bir metronom rakamı, biraz hızlı olacak bu eserimizin metronomu. Hızı biraz daha diğer eserlere göre farklı, yani hızlı. Eserimizin ritmi 8-8'lik ve 7-8'lik olarak değişken bir şekilde gidiyor. 8-8'liklerimizi 1-2, 1-2, 3, 1-2, 3 şeklinde alacağız ritmimizi. 7-8'liğimizi ise 1-2, 1-2, 1-2, 3 şeklinde alacağız. Saz bölümümüzden başlayalım. Dos, dos, do'ların yardımıyla si'leri çektik. Re'lerimizi çift ses aldık. Re, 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 re. Çift sesle devam ediyorum. Re, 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 re. Ölçümüzü toplayalım. Dos, dos, re, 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 re. Evet, şimdi buradaki re'lere aynı zamanda takma tezene getireceğiz. Önce düz okudum ama şöyle re, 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 re. Aslında bu re, la oluyor ama biz bunu tabii ki okuması kolay olsun diye re, re olarak yazıyoruz. Çift sesi takma yaptığımızda ne oluyor? Re, la oluyor. Ama re, re diye okuyoruz. Dos, dos, re, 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 re. Re, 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 re. Bu ne oldu? Üstten tarama oldu. Re, re. Yani la re gibi. Re, re, la gibi. Şimdi dos, dos, re, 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 re. Re, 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 re. Evet, toplamı bu oldu. Toplayalım ölçümüzü. Hızımız da bu oluyor. Şimdi geçtik ikinci ölçümüze. Mi, re, re, si. Mi, parmak çektim. Re. Tekrar Re'ye tezene vurdum. Si'ye parmak vurdum. Do, do, do. Takmaya devam ediyorum. Do, do, do. Do, si. Do'nun yardımıyla si'yi çektik. Do, do, do tekrar. İkinci ölçümüzü toplayalım. Mi, re, re, si, do, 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 si, do, do, do. Geçelim şimdi üçüncü ölçümüze. Do, re, do, re, si, si, si. Do, re, do. Son do'ya parmak vurdum. Re, si, si, si. Si'lerimi yine takma olarak getirdim. Re, parmak vurma si ve takma tezene. Devam edelim ölçümüzün üçüncü kümesine. Do, si, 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 si. Do, si, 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 si.
Son si'lerim yine takma. Ölçümü topluyorum. Do, re, do, re, si, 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 do, si, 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 si. Hız verelim. Sonra dördüncü ölçümüz do, si, do, la, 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 fa, sol, do, si, do, la, do, si, si parmak vurma, do, çektim boşta la aldım. Do'nun yardımıyla la'yı çekme yaptım. La, la, karar sesi, la, karar sesi, fa, sol. Fa'yı alttan tezeneye vurdum ve sole parmak vurdum. Beşinci ölçüm la, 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 takmaya devam ettim. Son iki la'mı la, sol. La'nın yardımıyla solü çektim. Fa, sol, fa, tezene, sol, parmak vurma, la, karar sesi, fa, sol, tezene ve parmak vurma, la, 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 takma, la, sol, la, sol, çekme, fa, sol, parmak vurma, la. Evet. Şimdi toparlayalım arkadaşlar. Bayağı bir şey anlattık çünkü. Şimdi de hızımızı verelim. Evet, hızımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi geçtik Şam bölümümüze. Sol, fa, sol, mi, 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 mi. Bu bölümler daha kolay tabii saza göre. Sizi daha az zorlayacak. Sol, fa, sol, mi. Ne yaptık? Sol, fa'da fa'yı solun yardımıyla çektik. Sol, fa, sol, mi, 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 mi. Sekizlik mi'lerimi çarpma yaptım. Dörtlük mi'lerimi süsleme yaptım. Sol, fa, sol, mi, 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 mi. Yine burada sekizlikler çarpma, dörtlük mi'lerde süsleme oldu. 9'a geçtim. Mi, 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 re. Evet, süsleme haricinde başka bir şey yok. Ona geçtik. Re, mi, re, mi, re, re. Re, mi, re. Mi'nin yardımıyla re'yi çektik. Mi, re. Yine mi'nin yardımıyla re'yi çektik. Son re, dörtlük re'mizi aldık. Re, dos, dos. Re, dos. Do'yu si'nin yardımıyla çektik. Bir daha dos. Toplayalım ölçümüz. Re, mi, re, mi, re, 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 dos, dos.
Do, re, do, do, la. Ne yaptık? Do, si. Do'nun yardımıyla si'yi çektik. Do'nun yardımıyla la'yı çektik. Mi, re, mi'nin yardımıyla re'yi çektik. Re, do, re, do, si, do, la, mi, re, re olmuş oldu. 12'ye geçtik. Si, do, re, si, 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 la, la. Si, do'ya parmak vurdum. Re, si'ye parmak vurdum. Si, do, re, si, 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 la. 8'lik si'yi süsledim. La, karar sesi. Fa, sol, la, la, la. Son la'larımda takma yaptım. La, sol, fa, sol, la. Saz bölümünün sonu arkadaşlar. Burası saz bölümünün 6. ölçüsü yani. Şimdi buraya kadar olan bölümü toplayayım arkadaşlar. Evet, şimdi geçtik diğer kısma. Sözcüklerin hepsini beraber toplarım. Sol, fa, sol, mi, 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 mi. Nerenin aynısı burası arkadaşlar? 7'nin aynısı burası. Mi, sol, mi, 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 mi. Ne yaptık? Burayı açalım. Mi, sol, mi. Sol'e parmak vurdum. Mi, sol, mi. Tezene de alabilirsiniz. Parmakta vurabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Sonra mi'leri de süsledim. Mi, sol, mi, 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 mi. 16'ya geçtim. Mi, sol, mi, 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 re. Büyük mi'leri, dörtlük mi'leri süsledim. Sekizlik mi'leri de çarpma yaptım arkadaşlar. Geçtik 17'ye. Re, mi, re, mi, re, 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 dos, dos. Yukarıda bu var zaten aynısı. Do, re, do, si, do, la, mi, re, re. Si, do, re, si, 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 la, la. Fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la. Aynıları yukarıda var diye hızlıca geçtik. Geçtik şimdi diğer ölçümüze. Si, do, re, do, re, re, do, re. Ne yaptık? Si, do, re, do. Do'ya parmak vurdum. Re, re, do tekrar parmak vurdum. Re. Toplayalım ölçümüzü. Si, do, re, do, re, re, do, re. 22'ye geçtik. Do, mi, re, do, si, do, do, si, do, si, do, mi, re. Re'yi çektim. Do, si, do. Do, si de si çekme yaptım. Do, si, do, si. Yine her iki do, si, do, si'nin si'lerini çekme yaptım. Ölçümü topluyorum.
Devam edelim 23'e. Do, re, do. Parmak vurdum son do'ya. Do, si, si, si'yi çekme yaptım. Do, si, si, la. Do, si de si'yi çekme yaptım. Si, la derken de süsleme yaptım. Toplayalım. Do, re, do, do, si, si, do, si, si, la. 24. Do, si, do, la, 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 la. Do, si, do, la. Do, si parmak vurma. Do, la parmak çekme. Do, si, do, la, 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 fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la. Ve burası da 5 ile 6'nın aynısı zaten arkadaşlar. Şimdi sözcükler nasıl oturuyor ona çalışalım. Ervahı ezelden, levh-i kalemden, levh-i kalemden, bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Evet, şimdi de en baştan biraz daha hız vererek müziğimiz anlaşılır olsun, hız vererek toplayalım. Ervahı ezelden, levh-i kalemde, levh-i kalemde, bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar.
Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Evet. Kıtalarımız nasılmış arkadaşlar? 3 kıtamız var. Biz burada bir kıtanın notasını döktük. Diğer kıtalarımız da aynı şekilde tekrar edecek. Yani buradaki notamızı 3 defa çaldığınızda eserimiz tamamlanacak. Birinci kıta ile ikinci kıta 4 mısradan oluşuyor. Diğer üçüncü kıta ise 6 mısradan oluşuyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Mesela birinci kıta bilirim güldürmez devri alemde bir günümü 100.000 zara yazmışlar. İki defa tekrarlıyoruz ya. Burada ne olacak? Bilmem tecelli mi yoksa ki kader beni bir vefasız yere yazmışlar. İki defa tekrarlamayacaksınız orayı. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabı Sümmani'yi bir kenara yazmışlar diye burayı da aynı şekilde söyleyeceksiniz. Aynı müzikte. Ha iki defa tekrarlarsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. İki defa tekrarlarsınız. Sonra bir daha yazanlar Leyla'nın, ki ben öyle yapıyorum. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabı Sümmani'yi bir kenara yazmışları bir kez daha söylemiş oluyoruz. Evet, yine çok değerli, çok güzel hareketlerin olduğu, yani siz de azıcık bir pratikle yapabileceğiniz güzel bir eseri işledik. Yorum ve beğenileriniz için çok teşekkür ederim ve aynı zamanda katıldan ve teşekkür butonuyla katkılarınızdan dolayı da çok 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 teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.